Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft Skywars'ın yeni bir bölümündeyiz ve yanımda Erkan var.
Hepinize merhaba peki.
Ya sus ya.
<laughs>
Aldım Diamond Chestplate'i.
Köpek, onu sen mi aldın? Ha tamam, onu sen almamışsın.
Olta istiyor musun?
Ayıpsın.
Ve beyler yeni sistem, hiçbir sorun yok şu an. Evet.
Aynen, artık Berke de.
Tek bir sorunum var. Kendi sesimi duymuyorum.
<laughs> Tamam.
Şöyle.
Kanka senin bu 6.25 vuruyor. Koruyorum seni. Poponu kolluyorum. Sıkıntı yok daha.
Niye blok koyamıyorum?
Adamlar geliyor. Berke kaç. Berke kaç. Geldi geldi.
Ölmedim.
Ölmedin. Ona. Ölmedin.
Lan bir an gittim böyle.
<laughs> Ben tam diyecektim.
Adam geldi.
Ha, abi vuramıyorum.
Kestim.
Adamın löpçüsün. Bende lag var galiba.
Of, ne yapacağım? Dur. Dur şu itemları atayım.
Abi burada pink gözükmüyor mu? Neden? Ha, bende pink var.
Allah, kılıcımı attım. Kılıcımı attım. Kılıcımı attım. Kılıcımı attım.
Abi ben adama niye vuramadım diyorum ya.
Ha, varmış, tamam. Of of, 150 FPS'in altında düşmüyor da ben onu sabitleyeceğim ya. Bir SNG açtım.
Abi.
Şu Show FPS'i de kapatayım. Dalga geçmesinler, tamam. Ve hiç kasmıyor da 60 FPS siz dersiniz büyük ihtimal. Videoyu gel keselim şunları.
Abi benim hafif lagım var galiba ya. Ah kestik.
Şöyle geri çek.
Geri çekil belki, geri çekil belki.
Bence kaçalım şuradan.
Ay kaç, geri kaç, geri kaç, geri.
Aa, o gitti. Bu gelmez şimdi.
Geri kaç, geri kaç belki. Geri git, geri git, geri git.
Tamam. Salla ya. Bu arada yılbaşı skinindeyim. Yani tabii Noel'i kutlamıyoruz. Yılbaşı ayrı bir şey. Oo, bende zırh varmış. Gel gel.
Rüzgar vur değil.
Gel.
<laughs> At hadi at, ne atacaksın?
Hop.
Abi adam geldi.
Attım bak aynı şey.
Berke, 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 Berke please, please Berke, Berke please. Öldüm.
Aldım.
Ciddi misin?
Evet.
İyi o zaman bekle.
2.
Zaten.
Hop, yak bir FNS. Hop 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 hop. Beyler videoda sorun olursa var. Ana, ah, tamam var. Videoda sorun olursa var ya.
Aa beni tanıyan biri çıktı. Ana Erkan abi yazıyor, efendim yazayım.
Söverim.
Yazamadım bile.
Atalım şunları. Süper ya. Tamam.
Bu çocuk çıktı mı acaba?
Bakayım F3 60 FPS sabit, tamam. Hiçbir sorun yok videoda ve sadece tek sorun kendi sesimi duymuyorum. Ses bu arada şey derseniz yorumlara da o ikili takı abi. İzliyor mu beni?
Aa çılgın izliyorum. Çılgın Berke ikili tikimi dağıtır gene. Abi öldüm biliyor musun? Ana.
Ben öldüm ya. Gel gel.
Dedim ya kanka. Oo tecavüz etti. Bari birini öldür lan. Ana sıfır kalp lan.
Yarım kalbim var.
Kaç kaç.
İyi savaştım da.
Abi kaçıyorlar kaçıyorlar, senden kaçıyorlar.
Kaçıyorlar tabii, iyi vurdum ben onlara.
Ana.
Şuradan bir gapple çıksa var ya. Bu arada
Abi geliyorlar, kaç kaç geliyorlar.
şeydeyim. O abi default edit'teyim de 3 kalbim var. 2 kaldı.
Kaç kaç. Taktik yaparsın, taktik yaparsın.
Hadi. Hadi alırsın. Abi of of of.
Gelme. Allah. Hayır.
Oha. Oha Berke.
Gelme.
Çılgın.
Gelme. Ya öldüm ya.
Oğlum ya.
<laughs>
Tamam kanka.
Hop.
Güzeldi.
Ya güzeldi, bunu ben kesmem valla. Uba geçince bile kasmıyor ya, ona çok şaşırdım. 60 FPS hala sabit. Ve çok da güzel oynadık bence. 3 gündür de Minecraft oynamıyor.
Bence de.
Burada bile kasmıyor lan 60 FPS videoda.
Tamam yani bu kadar egoist olmana gerek yok. Bizim bilgisayarımız kötü olabilir.
Of, çok mutluyum var ya şu anda. 3 gündür bilgisayarla uğraşıyorum zaten. Valla gına geldim.
Ben de zaten Barış'tan öğrendim yeni PC alacağım. Ah. Aha. <clears throat> Lan. Berke.
He.
Videoda mısın?
Evet.
Niye konuşmuyorsun?
Konuşuyorum ya.
Ha. Oğlum lan lan aşağı gitti.
Ney?
Aşağı gitti. Chestplate aşağı gitti.
<laughs> Ya benim attığım mı?
Evet.
Ya gel gel gel.
Oğlum ya ne fail adamsın sen ya.
Dur sana al yayımı atacağım. Al. Al yay atacağım sana, al.
Küstüm ya at.
Al al.
Adamlar bize geliyor.
Gel gel ortaya.
Dur dur Katniss atarım belki.
Ya hiç uğraşma.
Güç kaç bu?
3.
Oha adam geliyor. Kanka adam geliyor.
Gelsin. Görüyorum ben onu. Bak izle.
Taktik please.
Aldım gel. Bir sürü armor atacağım sana.
Değil misin? Oğlum çünkü ben ona o kadar vurdum ki. Görmen lazım da.
Hop hop al.
Ver kanka. Zaten chestplate'i attın aşağı. Ya Berke ne adamsın ya. Chestplate'imi aşağı attın.
Gel ortaya.
Geliyorum. Hop.
Uf, power 5 yay.
Oha hayvan.
İzle.
Oğlum Katniss attın.
Ya sen vurdun ya. <laughs> Bir kere ben.
<laughs>
Hop FNS çıktı.
Oğlum adamın şeye baksana kanka ya.
Bak şimdi sana ne atayım.
Oha gel gel Berke bak bak gel gel. Bak. 3 stack var anasını satayım gel.
Of of bekle izle.
3 stack var.
Oyun bizde ya. Garanti tabii ya.
<laughs> Aynen ya.
Hop yemeği de al. Ya vallahi hayalimde bak. Hani YouTuber'lara hep özenirdim diyordum nasıl böyle hiç kasmıyor adamlar videoda ve video dışı aynı diyordum bilgisayarları.
Değil mi?
Şimdi benim de öyle oldu şu an.
Şaşırdın çünkü.
Var zaten almam bile mucize oldu. Al Ender Pearl atayım iki tane al.
Kanka ikimizin de lagı var biliyor musun?
Ya bir şey olmaz ondan. Çok değil o.
Ya muhtemelen
Ya ben hissetmiyorum bile, F5'te bile lag olmuyor.
kimi gel gel yanın arkadan adamlar geliyor. Belki arkanda.
Ama vurulmuyor.
Tamam gitti.
Ke önüme geçtin ya.
Cat. Ya boş ver. Gel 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 şuradan dolanırız.
Bekle bekle dur. Neredesin sen? Dur ben keseceğim onu ya.
Aha.
Gel.
Ya abi gitme gitme. Ya da geliyorum.
Aldım. Havada öldü adam. Lag.
Havada. Gel gel adam üstte.
Ya bir şey olmaz o kadar lag.
Adam üstte gel kanka.
Hani niye oradan git? Aa, ben yanlış yerde kalmışım.
Oha bu ne lan? Oğlum bu ne? Berke, Berke, please, please.
Gel gel.
Please. Abi ya.
Oha! Öldüm.
Gördün mü adamın setini? Öldün mü?
Öldüm, ben de öldüm. Beni de attı beni de.
Nasıl öldün lan?
Aşağı attı ya şerefsizin.
Oo.
Of neyse ağzınızı bozmayalım da.
Ya abi ama
Kendi sesimi ya, kulaklığın bir tarafı dışarıda zaten. Onun sayesinde kendi sesimi duyuyorum. Yoksa ben de giremedim.
kanka giremedim bu arada ben.
Aldı mı?
Heh, aldı.
Ve ne bileyim ya, çok özeniyordum böyle YouTuber'lara. Şimdi ben de günlük video atmaya çalışacağım atabildiğim kadar.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu bulutları nereden kapatıyorduk ya?
Bilmiyorum, bende de açık şu an. Çok şekil ya.
Kafamda bulut var.
Aynen. Adalar yakın bunda da ben yine Armor'ı seçeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Direkt kılıç çıkartalım.
Bir dakika kanka iyi izle bak. Direkt adamlara gideceğim.
O full set çıktı ya.
Benim gardiyan kiti vardı ya kanka. Onu seçtim, adamlara bıraktım onu. Tutun koçlarım, tutun. Yiyin onları.
Dur al zırh atayım sana, al al al. Al.
Kanka aşağı gitmesin. Heh. Sıçıyor benim elemanlar onların ağzına.
Tamam. Gel gidelim.
Şey var mı? Kılıç kılıç kılıç.
Al, bunlar var. Bende de taş var.
Ha. Bekle. Abi dur dur, gitme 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 gitme. Gitme gitme. Siz kimsiniz?
Çık.
Oha!
Geliyorlar geliyorlar. Duy, git. Git gitti.
Oha gitti, çok nice, al.
Dur sana zırh atayım. Al şunu.
Abi.
Şunu al. Şunu al. Şunları da
Çok güzel daha. Çok nice öldürdük elemanları.
al.
Abi bir gereksizleri atma ya.
Diğeri burada mı?
Lan gereksizleri attın.
Yok. Çok akıcı ya bu arada, 60 FPS renderlayacağım.
Yani bir şey olmazsa renderlar gençler.
Ya çok güzel ya. Acaba 120'ye mi sabitlesem?
Ya bir şey olmaz kanka, gel işte. Şu adamları kesebilir miyiz ki?
60 FPS sabitte 60 FPS alır mıyım? Yani olur mu render?
Ha olur olur.
Adamlar var. Gitme gitme gitme.
Ah, ah. O nasıl bir sesti ya? Kanka benim şeyim yok.
Dur gitme. Ah ah ölmedim.
Ah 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 ah. <laughs> İkimizi de ah.
Bekle dur, onlar kapışsın.
Koş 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 koş.
Dur çık. Ih. Ya su çok iğrenç ya. Çık. Kaç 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 kaç.
Ne kaçacağım oğlum, öldürdüm. Dur kapat şu suyu, kapat. Suyu kapat.
Çık.
Şurayı da kapat.
Kapandı mı? Ya burada kaldı adam.
Tamam.
Kurtuldu.
Kapattım.
Kapatmadı, şuradan akıyor.
Nereden? Dur bekle.
Heh, kapattım. Alo. O da baskını mı? Hı? Alo. Sakın gitme. En azından şu videoyu çıkaralım. Hey. Daha Camtasia bile kurulu değil de. Bu map'in ortasında sorun var. Harbiden. Çok acayip kastırıyordu. Bunda bile arada kasıyor. Kartopu vallahi kasıyor ha. Ne yapacağız şimdi? Kasmıyor da. Adam geldi. Tamam gitti. Ne var onda, sharpness var mı? Unbreaking varmış. O da iyidir. Baskı 10 kanka. Baskı 10. Ve Erkan mükemmel Türkçesiyle. Adamın yayı var. Adam salak ya. Tamam aldık onu da. Hop gel. Devam et. Atlasam şunu bassam. Allah Allah, bir şey oldu bilgisayara. Bilgisayara bir şey olmadı da mouse gitti bir an. Öl GG. GG. Aldık da.
Oyun bitti, ben geldim anasını satayım.
<laughs> Bir el daha girelim ve videoyu bitirelim isterseniz.
Geldim ki açtım. Aynen.
Bakayım ben bir videonun süresine. 11 dakika olmuş. Güzel.
Tamam. Bir el daha girelim, bitir istiyorsan veya şimdi bitir, fark etmez.
Bir el daha girelim.
Okey.
Aldı mı?
Almadı.
Beni de almadı. Hadi al. Aldı. Beni? Seni?
Beni almadı.
Almadı.
<laughs> Abi şuna gıcık kapıyorum ya. Birini alıyor birini almıyor ya.
Of, süpürge geliyor. Oo. Çabuk. Gir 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 gir.
Çabuk acele.
Benim odama gelmez inşallah da. Aldı mı?
Aldı aldı.
Tamam. Süper.
Hypixel'de pingim var galiba kanka benim ya.
Hypixel'de de lag olabilir.
Aynen bilmiyorum. İnternetim çünkü çok iyi bu aralar.
Benim iğrenç.
Lan ha.
Oy, aşağı düşüyordum ben sen.
Aynen aynen. Abi galiba serverda da lag var.
Aynen, serverda lag var. Lag. Ya team düştü.
Şeyli yaz. O galiba Bed Wars dedi, bilmiyorum. Oha tamam, ben adamlara gidiyorum direkt.
Kılıç. Ya kılıcı da aldı ya.
Dur dur, adamlara mı gideyim? Ben aşağı mı insek?
Aşağı inelim. Kılıcın var mı?
Yani dur bekle, şunları basayım.
Bu var. Artı kaç vuruyormuş? 5 vuruyor.
Let's go.
Go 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 go.
Adam aşağıda, let's go.
Hop atladım.
O bu.
Yardım et, yardım et.
Geldim geldim geldim. Dal dal dal.
Bende yay var.
Abi oha, biri beni vurdu. Sen olmayacağına göre.
Kaç.
Abi hex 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 hex. Abi nasıl öldüm? <gasps> Aldın mı?
Aldım. Kılıçsız aldım, kılıçsız aldım. Al şunu. Hop. Hop. Bir dakika, bunu at, bunu at. Kafam gitti şu anda. Al şu okları.
Güzel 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 güzel. Çok güzel çok güzel. Teamler galiba hepsi.
Oo, 9 takım var daha. 12 kişi var ve tek kaldım. Olsun, ölsem de.
Sıkıntı olmaz zaten yani.
Allah, ne yaptım ben öyle.
Öylesine çekiyorum videoyu yani. Güzel bir video oldu ya. Burada like atmayı unutmayın gençler.
Oo, 6.5 vuruyor kılıcım, birazcık dandik o kadar. Burada daha iyi bir kılıç var.
Belki. Deme belki.
Aynen.
Like atmayı unutmayın.
Artı 10 like. Adam gelmiş daha.
Ne videosu? Ne video? Video ne demekti lan? Video değil mi İngilizce? Aha geldiler lan.
Oha, kaç kişi geldi?
Oha ne oluyor lan? Uzaktan saldır, uzaktan.
Birini aldım. Bunu da alacağım.
Tamam git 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 git. Öldü öldü öldü. 7 kalbi var onun. 7 kalbi vur.
Blokit. Bay bay.
GG. Easy oldu. Easy easy. Çok nice. Abi biri direkt düştü.
Geldi.
Oha.
Oha.
Vur vur vur.
Okum
Okla kaç? Güç 5. Güç kaç? Güç 5 diyorum ben.
galiba.
3 mü? Tamam vur vur vur. Alayına vur.
Bir oku gider ve gitti.
Git.
Güç birmiş ama iyi vuruyor yine.
Gitti. Aynen o güç bir güç bir yine iyice vuruyor yani. Kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı.
Benim dışımda 3 kişi.
Senle aynen senin dışında biri normal.
Ya şeyim yok ki, kılıcım yok düzgün ya.
Abi bir ikisi kapışıyor zaten ya. Muhtemelen kazanırsın, alırsın öyle. Biri de takılıyor kendi haline. Ortaya geliyor kanka.
Yukarı çıkayım mı?
Hayır ortaya geliyor. Sen hiçbir şey yapma.
Ben saklanayım mı?
Ortaya. Aynen saklan. Pus bir yere.
Güzel saklandım değil mi?
Ya aynen çok çok hiç gözükmüyor belki ya. Adam atlayacak.
Hadi atlasın.
Görüyor ama seni.
Gel.
Babana gel.
Gel. Ağzına şey yapacağım, gel. Hop.
Oha attı poşunu. Oha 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 kaç kaç sudasın, sıkıntı yok.
Ya alacak lan bu beni.
Okla alayını okla. Öldü öldü öldü.
Oh.
Bir kalp. Ok ok ok. O çok iyi çok iyi.
Katniss. Bir kişi kaldı da öleceğim lan. Ya şu kılıcı ver bana. Hop. Hop. Tamam. Hop, full diamond set.
Adamın hiçbir şey yok. Adamın hiçbir şey yok. Çık yukarı çık.
Tamam, diamond seti de yaptık.
Tamam çık yukarı.
Hop, şunu bas. Yukarı çıkarsam adam alır beni. Bence. Bir de ölüyormuşum.
Lan küfür ederim sana.
Nerede adam?
Bak. Tam karşında bak. Gördün mü? Ok. Cat. Lan vur. Lan vur. Gerizekalı. Gerizekalı.
<laughs> Boş ver.
Abi mal mısın?
Ben alacağım onu.
Mal mısın belki?
Adamda şey var lan. Alacak beni. Oh. Zehirledi. Lan öleceğim. Ha, izleyin şimdi bir dakika. Ya niye vuramıyorum ben bu adamı? Hop. GG. GG.
Gel gel gel.
Neyse beyler, videomu izlediğiniz için teşekkürler. 60 FPS'de de kaliteyi falan yazın. Süper bir video oldu ve bundan sonra elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Kendi sesimi duymuyorum ama alıştım sanki. Ne bileyim, tuhaf oldum böyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Ve Erkan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Aynen.
Bay bay.
Aşağıda var.